Atakum Küçükkolpınar'da iki artı bir dairemizdeyiz. Ebeveyn banyolu dairemiz deniz manzaralı. iki artı bir salonunda gördüğünüz gibi deniz manzarası. Giriş katının üstünde, birinci kat yüksekliğinde geniş salon. Led ışıkları takılmış. Geniş salon. Kocaman bir salonumuz var. Bir kat yüksekliğindedir dairemiz. Koridordan girdik. Geniş bir banyo. Alaturka tuvaletler. Yine çocuk odamızdan deniz manzaralı. Ebeveyn banyomuz. Geniş bir ebeveyn banyosu. Yatak odamız. Geniş bir yatak odası. Yine yatak odamızdan şu anda.